Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane görmekte olduğunuz yetmiş elli altı, yani New Holland marka gri, gri renkli, gri gövde motor olan bu traktörün biraz şey olarak siyah gövde ise marşa basılacağında vites, vitesi boşa atmadan çalışmazken gri gövdeye göre biraz daha ciğerlidir. İşte bu gri gövde motorlu yetmiş elli altı ise Iveco, Iveco tapa. Traktörün üstüne yavaşça, yani Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek üzerine direksiyona geçiyorum. Şu an bir tane görmekte olduğunuz özellik olaraktan debriyaja bastım. Mesela seri birde sizin için deneyeceğim. Sıfır gaz. Debriyajı çok yavaş bırakıyorum, sıfır gaz.